Merhaba arkadaşlar. 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nun 13 derecesinde bir süper dolunay deneyimleyeceğiz. Dolunayların netleşme ve açığa kavuşma anlamına geldiğini biliyoruz. Bu aynı zamanda daha önce göremediklerimizi fark etmemiz anlamına da gelir. İkizler Burcu'ndaki dolunayla birlikte zihinsel aktiviteler hızlanacak arkadaşlar. İletişim, ticaret, bilgi alışverişi, ulaşım, medya ve yayıncılık, sosyal medya ile ilgili konularda önümüzdeki günlerde bir takım netleşmeler yaşanabilir. Bilgi ve iletişimin hızlanması beraberinde bilgi kirliliklerini de getirebilir. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Dolunay esnasında ay düğümleriyle sert bir açı olacak gökyüzünde ve dolunayın yöneticisi Merkür Akrep Burcu'nda. Kadersel yön değişimlerine sebep olacak bilgiler açığa çıkabilirken gizli saklı bilgilerin, belgelerin bu dönemde afişe olması söz konusu da olabilir. Ayrıca dolunay esnasında Terazi burcu yükseliyor olacak. Denge, uyum ve adaletin de bu dönemde önemli olacağı vurgusu var. Anlattıklarım genel astrolojik etkilerdir arkadaşlar. Kişisel haritalarınıza göre etkiler değişiklik gösterebilir. Bunu da belirttikten sonra dolunayın tüm canlılar için iyilik ve güzellik getirmesi dileğiyle.